Neşeli Keşifler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Sivriada, diğer adıyla Hayırsız Ada'da olan köpek sürgününü anlatacağız. Sivriada, Hayırsız Ada olarak da bilinir. Marmara Denizi'nde İstanbul açıklarındaki adalar olarak bilinen takım adaların en batıda olanı. Eski adı yine sivri anlamına gelen Oksiya, Yunanca Oksia'dır. Piramide benzeyen sivri bir kayalıktan oluştuğu için Sivriada diye tanınır. Çok küçük bir ada olan ve denizden çıkan bir dağın sivri ucu olan Sivriada'nın zirvesinin deniz seviyesinden yüksekliği doksan metredir. Kendisine en yakın ada olan Yassıada'ya bir virgül yedi kilometre, İstanbul sahiline Fenerbahçe Burnu on bir kilometre uzaklıktadır. Meskun olmayan adada bir tatlı su kuyusu, doğu kesiminde de küçük bir liman vardır. Adaya Bizans İmparatorluğu döneminde din adamları ve imparatorların sürgüne gönderildiği rivayet edilmektedir. Adada onuncu yüzyıldan kalma, bugün sadece bazı kalıntıları mevcut olan bir manastır vardır. Geçtiğimiz yıllarda adadan çıkarılan taşlardan İstanbul mendirekleri ve limanları yapılmıştır. Adadaki taş ocağı terk edilmiştir. Taş ocağının limanı yatçılar için iyi bir hafta sonu barınağı oluşturur. Hayırsız Ada sürgünü bin dokuz yüz on yılında İstanbul'da yaşayan seksen binin üzerinde sokak köpeğinin toplu bir şekilde İstanbul açıklarında bulunan Sivriada'ya gönderilmesi olayıdır. Adaya bırakılan köpeklerin tamamı açlıktan veya birbirlerini yiyerek ölmüştür. Avrupa'daki devletlerde sokaktaki köpeklerin toplanarak köpeksiz sokaklar oluşturulmasını örnek alan Osmanlı hükümeti aynı uygulamayı İstanbul'da da faaliyete geçirmeyi karar vermiştir. İstanbul'da gece saatlerinde gezen bir İngiliz vatandaşının sokak köpekleri tarafından saldırıya uğraması sonucunda İngiltere hükümetinden ultimatom alan ikinci. Mahmut yönetimi aniden çıkartmış olduğu kararla kentteki bütün köpeklerin Sivriada'ya gönderilmesini emretmiştir. Halkın köpeklerin gönderilmesine tepki göstermesi sonucunda üzerlerinde kamuoyu baskısı olan hükümet, vermiş olduğu kararla köpeklerin tekrardan şehre geri getirilmesini emretmiştir. Sultan Abdülaziz döneminde sokak köpeklerinin tekrardan toplanarak Sivriada'ya nakledilmesine yönelik karar verilmiş ve köpekler toplanarak adaya gönderilmiştir. Bu olaydan sonra Çemberlitaş'tan Kumkapı'ya kadar uzanan büyük bir yangın çıkmış, halktan bazıları bunu köpeklerin laneti olarak değerlendirerek hükümete tepki göstermeye başlamıştır. Bunun üzerine padişah kanunu geri çekerek köpeklerin tekrardan şehre geri dönmesini sağlamıştır. İttihat ve Terakki hükümeti modernleşme hareketleri kapsamında İstanbul'daki köpeklerden kurtulmanın yolunu tekrardan aramaya başlamış ve Avrupa'da gelişmekte olan kozmetik sanayisinde kullanılmaları açısından Fransız şirketlerle çeşitli anlaşmalar imzalansa bile halkın tepkisiyle karşılaşılacağı düşünülerek bu plandan vazgeçilmiştir.
Bunun üzerine İstanbul Belediye Başkanı Suphi Bey, bin dokuz yüz on yılında kentteki köpekleri toplama kararı aldı. seksen bin kadar köpek Hayırsız Ada'ya taşındı. Bir kayalıktan ibaret olan adada su da yoktu. Köpekler burada açlığa ve susuzluğa terk edildi. Köpeklerin birbirini yediği, İstanbulluların günlerce bu köpeklerin seslerini duyduğu, sonunda seslerin kesildiği anlatılır. Köpeklerin adaya gönderilmesinden iki yıl sonra Marmara Denizi'nde şiddetli bir deprem meydana gelmiş, İstanbul ve Tekirdağ gibi çevre illerde ciddi zarara neden olmuştur. Aynı yıl başlayan Balkan Savaşları'yla Osmanlı, Balkanlardaki en büyük toprak kaybını yaşamıştır. Bazıları başlarına gelmiş olan bu iki felaketin adaya sürülen köpeklerin lanetine bağlayarak adayı Hayırsız Ada olarak isimlendirmeye başlamıştır. iki bin on iki yılında ölen seksen bin köpeği anmak amacıyla Sivriada'ya bir anıt dikilmiştir. Sayfamızı beğendiyseniz abone olup bildirimleri açar mısınız? Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.